Gelelim konumuza. Biliyorsunuz e, iki tane üçlü lamba bağladım. Sarı be, e, normal sarı, normal beyaz, sarı beyaz ve çakar sarı olmaz şeklinde yanıyor. Onun haricinde ekstra iki tane şey bağladım, korna bağladım. Onun ikisinin arasına da bir gidon bağladım. Da, daha iyi tutsunlar diye. Bağlantısını buradan verdim. Zaten biliyorsunuz dediğim gibi ön taraf yarı hidrolik yarı telli. Arka taraf zaten telli. Kaskım zaten mükemmel. Ayaklığa gelelim. Ayaklık zaten biliyorsunuz. Bu ayaklığı size kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Ayaklık alınacak hani gayet iyi bir şey. Onun haricinde zaten e, demin de göstermiştim. Şuraya pil aldım. on iki volt on beş amper şeklinde. Bunun da biliyorsunuz bunun ne olduğunu. Bunu size e, Dualtron H yüz kullanırken göstermiştim. Cihazın komple üstünü örtüyorum bunu. Hani bunu kısa vadeli bir yere kilitlediğim zaman bazı e, meraklı arkadaşlarımız var. Kur, sürekli kurcalıyor. Bakıyor ne var ne yok diye. Ben de onu istemiyorum. Yani onun haricinde buraya zaten çantayı, burada ekstra ilave şeylerim var. Genelde her şeyimi kullanırım. Her şeyimi takarım. Alyan takımım, normal e, hırdavat takımım. Burada ekstra. Teşekkür ederim. Seninki de iyi. E, onun haricinde lambamız var. Reflektörlü yeleğimiz var. Çantamız da bayağı güzel. Böyle de kapatalım. Onun haricinde bu telefon tutucuyu almanızı önem veririm. Hani kesinlikle bunu da almalısınız. Size göstereyim nasıl olduğunu. on yedi bin kilometre diyor ama on yedi, on yedi bin kilometre değil. Aslında şu an dört bin altı yüz kilometrede. Ama işte ekran hatası verdiği için bir anda buna geldi. altmış sekiz nokta sekize fulleniyor. Ben şu an bayağı bir gezdim cihazda. Rampa falan çıktım. Bayağı bir hızlı gittim. on iki buçuk kilometre yapmışım. altmış altıda başladım buna. altmış altı nokta altı ya da yedi olması lazımdı. Bir altı watt yemiş. altı voltaj yemiş. Çok yemiş aslında çünkü biliyorsun cihaz eski bir cihaz. Ve bayağı önü, hani bayağı bataryası artık beni yenile diyor. Arkadaşlar cihazımız bu. Şimdi kendinize iyi bakın. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum.